Merhabalar karavancı dostlar. Bir zamanlar karavanlarla ilgili e, uzun uzun yazılar yazar, sohbetler yapardık. E, kısa videoları tercih ederdik. Çünkü insanlar biraz uzun video seyrettiği zaman kafaları karışıyor. Bu başka şeylerde de aynı oluyor. Şu anda piyasada birçok arkadaşımız e, kendi çapında, karınca kaderince bilgiler ölçüsünde karavan sahibi olmak isteyen insanlara e, yol gösterme adına bir takım fantazi tanıtımlar yapıyorlar. İşte şurası şöyle olmuş, burası böyle olmuş. Ama bu işi yapan arkadaşların birçoğu, bazılarını tenzih ederim, karavanın içerisinde kullanılan malzemelerin cinsini, nevisini, menşeini, ne işe yaradığını bile bilmeden işte sadece aksesuar amaçlı, işte şurası şöyle olmuş, burası böyle olmuş. Özellikle belirtmek istiyorum. Karavanda sizi kesintisiz hizmete kavuşturacak olan ana unsurlar sırasıyla enerji, ısınma, izolasyon, su ve diğerleri olarak sıralanır. Yani bir kere karavanın olmazsa olmazı kuvvetli, kaliteli, güzel bir güç kaynağınızın, enerji kaynağınızın olması lazım. Bu enerji kaynağının güzelliğine, büyüklüğüne yakışır kalitede bir elektrik odanız, bir kablolama sisteminiz olması lazım. Ee, karavanın içindeki ısıyı dengelemek adına, sıcağı kaçırmamak, soğuğu içeri almamak adına, bu yaz ve kış değişkendir. Yazın serinlik isteriz, kışın sıcaklık isteriz. Bunu da ancak izole olursak elde edebiliriz. Nedir izole olmak? Karavanın çeperlerine, duvarlarına, tabanına ve tavanına yapılacak olan e, izolasyon uygulamaları. Bununla ilgili günümüzde çok çeşitli, çok kaliteli, çok böyle endüstriyel ürünler çıktı. Biz bu karavanları imal ederken, yani iki bin on altılarda, on yedilerde, on beşlerde, on dokuzlarda piyasada ürünler sınırlıydı. İşte taş yünü, cam yünü, e, elastomerik kauçuk köpük, izo, izofix falan filan. Şimdi çok çok daha farklı şeyler çıktı. Çok daha kolaylandı bu işler. E, bizim eski usul karavan mobilyası çatan ustalarımızın da klasik bir yolları vardı. Ustaya yeni bir şey teklif ettiğinizde yüzü asılırdı. Çünkü yolundan sapmak istemezdi. Kafasında oluşmuş kalıplar, ölçüler, işte oturma grubu, işte mutfağın yeri, işte banyonun yeri, işte yatağın yüksekliği, genişliği, eni. Bunlar hep oturmuş yere, bunların dışına çıkılmazdı. Ben idareci olarak her zaman müşteriyle teknik ekip arasında kalırdım. Müşteriyle aynı fikirde olmama rağmen çalıştırdığımız arkadaşlara, çalıştığım iş sahiplerine bir türlü ya biraz kalıbın dışına çıkalım, biraz malzemeyi zenginleştirelim, biraz emek verelim ee, söylemini kabul ettiremezdim. Orada e, asas olan şuydu: bir an önce iş bitsin, kasaya para düşsün. Yani oradaki espri, karavan ticaretinde çok tatlı bir para vardı. Daha çivi çakmadan, arabanın içine bir çöp koymadan yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş peşin paralar alınırdı. Niye? E müşteri sana bu kadar güveniyor, getiriyor, kocaman arabasını veriyor, şunu veriyor. Sen ona niye güvenmiyorsun? Ben yıllardır bu karavan piyasasının içindeyim. Hiç borcunu ödemeyen karavancı görmedim. Evet. Ödememeye çalışan birkaç kişi gördüm. O da olacaktır yani. İstisnai durumlar bunlar. Yani karavan yaptıran insanların büyük çoğunluğu, binde dokuz yüz doksan dokuzu parasını hazır eder. Akıntıya kürek çekmez. Hatta hatta birçok arkadaşım, hala görüştüğüm karavan sahibi arkadaşlarım var. Daha araba bitmeden parayı bitirdi. Niye? Ya rahat olalım Nejat Bey derlerdi. Şimdi sen böyle bir kitleye karşı nasıl öyle bir e, hainlik, öyle hainlik adı, direkt hainlik, ihanet içine girersin. Adam sana borcunu öderken seviniyor. Bir an önce diyor borcum bitsin. Sen adama vereceğin emeği esirgiyorsun. Bu şekilde hareket eden arkadaşların hiçbirinin iflah olduğunu görmedim. Ya para bulmuşlardır, parayı kazanmışlardır ama huzurları, sağlıkları, sıhhatleri, ilişkileri, diyalogları ben hoş görmüyorum. Şimdi e, son üç beş senede şunlar yaşanıyor. Bir yeni araç yapma furyası var. Sıfır araç furyası var. İşte Ö T V'si ödensin, yapılsın falan filan. Güzel.
Orada da karşımıza yine aynı e, tenezzülcülük, istismarcılıklar çıkıyor. Yani orada klas bir araca, sıfır bir araca, otomatik bir araca, pahalı bir araca çok işporta ürünler koyuluyor. No name mallar, yani isimsiz mallar koyuluyor. Bu akü olabilir, ısıtıcı olabilir, hidrofor olabilir, olabilir, olabilir. Asıl e, dolaştırmadan söylemeye çalıştığım şey şu. Kocaman